Herkese merhaba. Yaşadığımız deprem felaketinden sonra asbest maddesinin ne kadar kanserojen ve insan sağlığı açısından tehlikeli olduğunu hepimiz öğrenmiş olduk. Deprem yıkıntılarında, molozlarında bulunan bu asbest maddesi sebebiyle bu molozların özellikle döküm sahalarının çok ince düşünülerek, her türlü hesap yapılarak doğru konumlara dökülmesi gerekmektedir. Ancak şu anda da size göstereceğim üzere asbest maddesi Nardüzü bölgesinde şehrimizin üzerine rüzgar olarak gelen bölgeye dökülmüştür. Ancak belirlenen mevcut döküm sahası dağdan rüzgara esen rüzgar koridoruna yapıldığı için her rüzgarla beraber şehrimizdeki herkes kanserojen maddeyi solumak zorunda kalıyor. Halbuki Türkiye'nin en büyük yüzölçümüne sahip ilçelerinden birinde çukur bir alana bu harfiyat dökülmüş olsaydı biz şu anda her rüzgarla kanserojen madde solumak zorunda kalmazdık. Hep söylediğim gibi önemli olan bir şey yapmak değil, planlı, programlı ve doğru yapmaktır.